Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sümme ahbere Teala, Allah-u Teala haber verdi bi enne kulle dinin, bütün din ki gayri İslam, İslam'ın dışında bütün dinler batılun ve merfudun, batıldır, metruktur. Fekal ve men yebtagi gayrel İslam dinen fele yuqbele minhu. O ayet-i kerime 85. Ayet-i kerimedir. 85. Ayet-i kerimenin tefsirinden okuyoruz. Ve men yebtagi gayrel İslam dinen felen yuqbele minhu. Ey men yatlub, kim talep ederse şeriaten gayre şeriatil İslam, İslam şeriatının dışında bir şeriat, bir kanun, bir yaşama tarzı, ba'de bi'asetin Nebi aleyhissalatü vesselam gönderildiğinden sonra İslam dışında başka bir şeriatı arar. Niyedine biha, o İslam dışında bir şeriata inanmak için, niyedine biha, onu din edinmek için, felen yetekabbelallahu minhu, Allah ondan kabul etmez. İslam dışında, İslam dinin dışında başka din arayanların Allah Teala kabul etmez. Ve huve fil ahiret minel hasirin. Onların dinini Allah kabul etmez. Ve o kimse fil ahirette minel hasirin. Ey masiru ilen nar. Onun varacak yeri ateşedir. Ateşe varacak. En son söyle muhalleden fiya ebedi kalacak. Hasirlerden olacak. Yani nauzubillah hasir, ahiret husrancısı olan işte ebedi cehennemde kalacak. Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanim. Keyfe yehdillah. Allah Teala nasıl hidayet eder bir kavmi ki keferu, küfre gitmişler ba'de imani, imandan sonra, istifhamun litta'cibi ve ta'zimi min kufrim. Bizi muhatapları acayipte bırakmak için, hayrette bırakmak için ve onların küfrünün ne kadar büyük bir durum, ne kadar büyük bir olay olduğunu nasıl ifade etmek için. Keyfe yestahikul hidayete, nasıl hidayete müstahak olur kavmun, öyle bir toplum ki keferu ba'de imanim, iman ettikten sonra küfre gitmişler. İmandan sonra sapmışlar. Ve şehidu ba'de imanim, ba'de ma şehidu enne rasule hakkun, hal hal ve şehidu şahitlik ba'de en ca'atum şevahidu, şahitler, alametler, deliller geldikten sonra ve vadaha lehumul hakku, hak onlara vadah oldu ki enne Muhammeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğuna dair deliller geldikten sonra ve ca'ahul beyinat, ca'atumul mu'cizat, mucizeler vel huccecul beyinat, apaçık deliller ala sıdkın nebi sallallahu aleyhi ve sellemin doğruluğuna delalet eden apaçık deliller geldikten sonra sapanlar ve küfre gidenleri Allah-u Teala hidayet eder mi? Hidayet etmez yani. Keyfe Hidayete müstahak olmaz. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Ey la yuvaffikuhum li tariqis saade. Allah zalimleri hidayet etmez, yani onları muvaffak etmez li tariqis saade, mutluluk yoluna. Kâlel Hasan humul yehudu ve nesara. İşte bu ayet-i kerime onların hakkında gelmiş. Yahudi ve Hristiyan ra'ev sıfete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatını görmüşler fi kitabim. Kitaplarında ve şehidu şahitlik vermişler ki ennehu hakkun, yani bilmişler ki bu haktır. Felemma bu'ise min gayrihim, bak. Onların dışında başka Araplardan gönderildiğinde hasadul Arabe. Araplara kıskandılar. Fekeferu ba'de imanihim. O imandan sonra küfre gittiler. Önce iman, yani daha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gönderilmeden evvel onun hak Resul'dür, ahir zaman peygamberidir, gerçektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların gayrisinden, yani Araplardan gönderildi. Irkçılık yaptılar. Ondan sonra küfür ettiler. Ondan sonra inkar ettiler. Evet, inat ettiler. Ulaike, onlar var ya, onlar cezauhum, onların cezası budur. Enne aleyhim lanetallahi vel melaiketi ve nasi ecmaîn. Nauzubillah. Ey cezaum ala kufrihim. Onların küfrüne karşı cezaları mukabili nedir? El lanetu minallahi vel melaiketi vel halkı ecmaîn. Bunlara müstahak, buna müstahaktırlar. Allah'ın laneti, melek ve bütün mahlukatların, bütün insanların ondan sonra lanetine müstahaktırlar. Halidine fiyâ. O lanette kalacaklar. Yani o lanetin içinde lanet işte yani Allah'ın rahmetinden kovulmaktır. Yani ateşe dahil olmaktır. Ateşte kalacaklar. La yuhaffefu anhumul azab. Azab onlardan hafiflenmeyecek nauzubillah. Ve la hum yunzarun. Onlara mühlet, süre verilmeyecek, bekletilmeyecekler. Ey makisine finnari ebedel abidin. Ha. Ebedi ebedi ateşte kalacaklar. La yufetteru anhumul azab. Azab onlardan eksik olmayacak. Yani gevşemeyecek, yani hafiflemeyecek. Ve la hum yumhelun. Onlara süre de verilmeyecek yani. Hiç süre verilmeyecek yani derhal azaba tabi tutulacaklar. <clears throat> Fırsat da verilmeyecek. İllellezine tabu min ba'di zalike ve aslahu. İlla men tabe. O küfürden sonra tövbe ederse ve enabe rücu ederse ve aslaha ma afsede min ameli, o bozduğu amelini tekrar düzeltirse fe innallaha gafurur rahim. Ey mutefaddilu aleyh, Allah onun üzerine ihsan eder, fadıl eder bir rahmeti vel gufran. Rahmetle ve mağfiretle onun üzerine ihsan eder.
İnnellezîne keferû ba'de îmânihim sümme izdâdû kufren. Bak bu nezelet fil Yahud. Bak bu Yahudiler hakkında keferu bi İsa ba'de iman bi Musa bak. Hazreti Musa iman ettikten sonra İsa'ya küfür etmişler, İsa'yı inkar etmişler. Sümme izdâdû kufren, küfrünü artırmışlar. Haysu keferu bi Muhammedin vel Kur'an. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve Kur'an'a da inkar, ona da küfür etmişler, onu da inkar etmişler. Yani keferu ba'de Hazreti Musa iman ettikten sonra Hazreti İsa'yı tekfir etmiş, inanmamışlar. Ondan sonra küfrünü artırmışlar. Yani artık haddini geçmişler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e de ve Kur'an'a da inanmamışlar. Len tukbele tevbetum. İlla tukbelu minhum tevbetun ma akamu el küfri. Onların tevbeleri kabul olmaz. İstediği kadar tevbe etsinler. Ma o müddette ki akamu el küfr, küfrü üzerine devam ettikleri müddetçe, küfrü üzerinde kaldıkları müddetçe tevbeleri kabul olmaz. Ve ulaike humud dallun. Dallunların, dalalete gidenlerin ta kendisidir. Bunlar haricun an menhecil hakkı ila tarikil gayy. Dalun yani haricun çıkmışlar an menhecil hak yolundan ila tarikil gayyi, sapkınlık ve dalalet, yanlış yola girmişler yani. Yolları yanlış. Sümme akbere Teala, Allah Teala haber verdi ammen o kimseden ki kefere, küfre gitmiş ve mâte al küfrü neuzubillah. Kafir olmuş ve küfür üzerine ölmüş. Onun durumunu haber verdi. Ve kal Allah Teala buyurdu. İnnellezîne keferu, muhakkak o kimseler ki küfre gitmişler. İşte Allah ve Resulü inkar etmişler. Kur'an inkar, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve matu ölmüşler ve hum kuffarun. O küfrü üzerine ölmüşler. Keferu, küfre gitmişler. Sümme matu ölmüşler al küfri. Bak, o küfrü üzerine ölmüşler ve lem yetubu. Tövbe etmemişler. Ve huve amun fi cemi'il kuffar. Bu bütün kafirler için amdır. Hepsi için olabilir yani, şamildir. Hepsine şamil gelir. Yahudi olsun, Hristiyan olsun, diğer müşrik olsun. Bunlar felen yukbele min ahadin mil'ul ardi zeheben ve lev ifteda bi. Kıyamet gününde len yukbele min ahadin fidyetun. Fidye işte kendine bir şey verip kendine feda edecek. Yani kendini kurtaracak, azaptan kurtarmak için ne verseler boş, ne verseler. Ve la ifteda bi mil'il ardi zeheben ve la ifteda, fidye verse milyar yeryüzü dolusu altın hep onun olsa hepsini de mesela kendini kurtarmak için verse yine mesela kabul olmaz. Yani o fidyesi mesela makbul olmaz. Yani yine o ateşten kendini kurtaramaz.
Azaptan kendini kurtaramaz. Ulaike lehum azabun elim. Onlara azab-ı elim yani mu'lim, muci, incitici azap vardır. Ve ma lehum min nasirin ve onlara hiç yardımcı yok. Nasirin. Leyse lehum ahadun yunqizuhum. Hiç kimse yok ki onları kurtarsın min azabillah. Allah'ın azabından kurtaracak. Ve la yuciruhum. Onları mesela muhafaza edecek, koruyacak min elimi azabi. Allah'ın o incitici azabından, ikabından, azabından kurtaracak kimse yok. Yücirum yani koruyacak kimse yok. Yunkizum kurtaracak, koruyacak ve kurtaracak kimseleri olmaz. El belagatu, el iltifat. Lema ateytukum fihi iltifatu minel gaybeti ilel hadiri. Lianne kablehu misakan nebiyyin. Bak. Ve mesela ve izâ khazallahu misakan nebiyyin orada gaib olarak onları bahsetmiş. Lema ateytukum burada onları muhatap etti işte. Onların mesela buna iltifat denilir. Yani bir şey gayiptir sonra muhatap oluyor. Muhataptır sonra gayb ediliyor. Buna iltifat deniliyor. Kelamın yönünü değiştirmektir. Bu bir tecdiddir, bir üslup farklılığıdır. Evet, dikkati çekmek içindir. Beynel lafzi ne söyle işhedü ve şahidin. Feşhedü ve ene ma'akum mineşşahidin cinasun iştikak. Yani mücanese vardır. Yani müştak ikisi de bir kökten müştak olmuşlar. Mesela ve kezalike beynel lafzi keferu ve kufren ve huve minel muhassenatil bedi'iyye. Yani o mesela bedi ilmindeki muhassenat, yani o güzel nüktelerden, güzel süslerdendir. Yani muhassenat-ı bedi'iyye. Yani süslü, yani bir muhassenat böyle yani süs, yani kelamı süslüyor böyle, evet. Ettibak beyne tav'an ve kerhen. Bak tibak yani ikisinin arasında mesela ne vardır? Yani zıddiyet vardır ha. Ve kezalike yücel tibak beyne lafzil kufri vel iman. Ve ulaike humud dallun kassu sıfetin ala mevsufin. Buna yani dalalet onlara hasr ediliyor. İşte tam yani dalun bunlardır. Bunlardan başka dalun yok sanki yani ha. Yani tam dalun bunlardır yani ha. Kassu sıfet ala mevsufin. Yani hasr faydası veriyor. Mubtada haber ikisi marif olunca ve mislu fe ulaike humul fasikun. Ha. Yani fasık tam bunlara söylenir. Yani ha. Fasıklık bunlara mahsur olmuştur sanki yani.
Ve ma utiye Musa ve İsa ve nebiyyune ve min babi atfil ami el has. Bak Musa, İsa zaten isimlerini özel söyledi. Bir de ve nebiyyun atfil ami el has li ta'mimil hükmü. Burada yani Hazreti Musa'ya verilen, Hazreti İsa, bir de Nebiyyun, bütün peygamberlere ne verilmişse hepsine inandık. Hepsi de haktır. Li ta'mimil hükmü ve beyani vahdetil murselin. Hükmü genelleştirmek içindir. Ve murselinlerin hepsinin davası ve asıl çizgilerin bir olduğunu beyan etmek içindir. Evet. Ve lehum azabun elim, mu'lim. Mu'lim yani incitici. Vel udul ila siyati fa'il mübalağa. Fa'il. Fa'alun ev mif'alun fa'il. Yani çok inciten azap, incitici olan azap çok incitici. Faidetun el ayatul kerimetu kassemetil kuffara ila selaseti aksami. Bu ayetler kafirleri üçe ayırmış, üçe. Kısmın tavbe tevbeten sadikaten fenefatu. Bir kısım tevbe sadıka yapmışlar. Tevbe onlara fayda vermiş ve ileyhimul işaret bi kavlihi illellezine tabu min ba'de zalike ve aslahu ve ulaike. Allah Teala diyor illellezine tabu min ba'de fe innallaha ve aslahu fe innallaha gafurur rahim. Bir kısım tevbe etmişler. Sadık bir tevbe, Allah onların tevbesini kabul etmiştir. Fayda vermiş tevbe. İki ve kısmın bir kısım da tabe tevbeten fasideten. Fasid tevbeye felem tenfa'u. Yani o tevbe faside onlara fayda vermemiş, sağlamamış. Ve ileyhimun işaret bi kavli keferu ba'de imanim sümme ezdadu küfren. İman etmişler ama ondan sonra tekfir etmişler. Hazreti İsa'yı ondan sonra küfrünü artırmışlar. Yani tövbe etmişlerse de tövbelerini bozmuşlar. O fasit bir tövbedir. O fayda vermeyecek onlara. Ve kısmın bir kısım lem yetub asla. Hiç tövbe etmemiş ve mata al küfri. Ve ileyhim işaret bi kavli innellezine keferu ve matu ve hum kuffar. Nauzubillah felen yukbele min ahadin mil'ul ardi zeheben ve lev iftede bi. Yani şayet altın dolusu olsa yeryüzü onunla fidye verse, kendini feda etmek için mesela verse, kendini kurtarmak, azaptan kurtarmak için mesela feda etse yine fayda vermez. Yani onu azaptan kurtarmaz. Tenbihun rava şeyhan an Enes bin Malik ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi. Yukalu lirraculi min ehlin nar yevmel kıyame. Yukalu denilecek. Lirraculi bir adam min ehlin nar ateş ehli. Kıyamet gününde ateş ehillerinden birisine denilecek.
Eraeyte yani akhbirni. Lev kâne leke mil'ul ardi zeheben. Eğer yeryüzü dolusu altının olsa ekunte muftediyen bi, hepsini feda eder misin? Fidye eder misin? Kendine feda eder misin bu azaptan kurtulmak için? Kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi feyekulu naam. Evet. Valla o yeryüzünün hepsi benim olsa onu feda ederim. Feyekulullah. Allah Teala o zaman diyecek kad eradtu minke ma huve ehven min zalik. Ya bu yani bu kadar, yani bundan daha kolay bir şey senden istemiştim. Yani buna gerek yoktu. Yeryüzü senin olacak. Hepsini vereceksin, kurtulamayacaksın. Bu musibete, bu belaya, bu zorluğa niye kendini getirdin ki? Niye kendini buna müstahak ettin ki? Çok daha kolay bir şey vardı. Neydi? Kad ahaztu aleyke fi zari abike Adem en la tüşrike bir şey. Bu kadar. Ahaztu aleyke, senden ahd almıştım. Fi zari abike Adem. Babanın mesela sırtındayken, alemi ervahtayken ben senden ahd etmiştim, ahd almıştım, söz almıştım. Ella tüşrike bir şeyen, bana bir şey ortak koşma. Bana iman et. Ha, o zaman bu ebedi azaptan kurtulurdun. O kolay işte, o iman etsen tamam bu kadar. Fe ebeyte illa tüşrike, yani sen imtina ettin, yani illa şirkten başkasını yapmadın, yani imanı yapmadın. Ebeyte min kulli şey illa şirk. Her şeyden kendini, yani imandan, İslam'dan, ne söyle nauzubillah, imtina ettin, yani ısrar ettin, bunu tercih ettin. Bunun olacağı budur artık. Yani bunun çaresi yoktur. Allah bizi muhafaza etsin ya Rabbi. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.